Hepinize başkent Ankara'dan selamlar benim güzel takipçilerim. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün Ankara'dayım arkadaşlar ve Ankara biliyorsunuz aynı zamanda AVM başkenti. Birçok AVM var ve bu AVM'lerde de arkadaşlar Ankara'nın kendine ait yiyecek esnafları var, markaları var. Ben de şimdi onlara gideceğim. Yani Ankara'da zincir olabilir ama atıyorum İstanbul, İzmir gibi başka şehirlerde şubeleri olmayan mekanlara gideceğim. Birbirinden lezzetli mekanlar bizleri bekliyor, sizleri bekliyor. Hiçbir yere ayrılmayın. Ben hazırım, siz de hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi Panora AVM'deyiz. İlk AVM'miz burası arkadaşlar. Ve burada da kebapçı baba var. Gerçekten ben şok oldum böyle bildiğiniz. Açık tezgahta zaten sizler de şu an görüyorsunuzdur. Açık tezgahta böyle direkt gözünüzün önünde pişiriyor ediyor. Ve asıl şalgam taneli bir şekilde fıçıdan dolduruyorsunuz. Sunuma bakar mısın? Hangi AVM'de var? Ha? Sezgitay. Sezgitay Ankara'da şu an çekimimizi yapan arkadaşımız. Aa şey gitmiş.
Arkadaşım mı?
Arkadaşımsın sen şu an ekip arkadaşımsın benim. Hem hayat arkadaşımsın. Bıçağı düşürmüşüm Sezgi, orada kaldı bıçak.
Değil
Elle yiyeceğiz herhalde. Bunu da mı elle yiyeyim? Şu masadan gideyim alayım geleyim şunu. Şimdi porsiyon falan ilk önce şunu söyleyeyim. Bayağı büyük ve pide de direkt bizim Adana işi pide. Burada çoban salatası, normal salata, pardon tablacı salatası, normal sumaklı soğan, biber, yeşillik falan her şey var. Şöyle bir öf. Şalgam
<laughs> Aynı anda şalgam dedik. Çok başarılı.
çok başarılı. Sen yedin herhalde daha önce burada.
Evet.
Olur mu? Bensiz.
Fırat'cığım, Sezgi ben. Doğma büyüme Ankaralıyım.
Ankara'dasın. Mesela bir AVM'de böyle bir lezzet, böyle bir ve sunumla karşılaşacağımı hiç düşünemezdim. Yani şu an sanki Adana'da falan böyle şalgam içiyorum, kebap yiyorum gibi. Tamam mı?
Ben tanesini sevmiyorum.
Ben severim. Direkt şu an ortam Adana. Ben sana söyleyeyim kral. Fiyat da gayet şaşırtıcı bence.
Ne kadar?
384 lira olması lazım bunun. Bak sana su aldık, bunu aldım, bunu aldım. Ne kadar tuttu? 400 falan tuttu, 400 küsür tuttu. Kebabın porsiyonu da sunumu da çok iyi. Bayağı başarılı. Ama şalgam, yani gerçekten söylüyorum ve Adanalı olarak söylüyorum. Adana'da içtiğim fıçı şalgamdan hiçbir farkı yok. Kebap konusu tartışılır. Ama Ankara'ya göre yiyebileceğiniz fiyat olarak hani bir AVM'de özellikle yiyebileceğiniz çok başarılı bir kebap. Böyle bir bu bakmışım ben. Acı olma ihtimali.
%1 milyon. Oo. Ya cevap vereyim sana. Ha? Sezgin, biz de kamera arkasındaki döner mi yiyeceksin sen?
Tamam yok, döner yiyeyim. Bunu yemeyeceğim. Döner yiyeyim. Evet.
Ben bir fişe de bakacağım ya. Dur sonra. Fişte tam fiyatı şey söyleyeyim de. 450 lira vermişim arkadaşlar. Bir tane su, bir kebap, bir de şalgama verdiğim toplam para bu. Yani kebapta hafif böyle bir acılık var kardeşlerim. Ama hani sonuçta Adana'da yemiyoruz kebabı. Yani ama şey acı gibi düşünme bunu. Baharat basılmış acı gibi değil yani. Öyle bir acı değil ama acı. Biliyorsunuz yani Adana kebapta asıl acı olmaz. Acı gerçekten de ayıp kapatma. Ama insanların da başka şehirlerde alışılmış şekli de bu gerçi. Aktı vallahi.
Yettim ki.
Biber çok acı ama çok lezzetli. Sezgi nane mi roka mı?
Doğru.
Roka mı? Çoban mı? Tablacı mı bu mu?
Tamam.
Ben mi? Kapatıcın mı?
Kapatıcı. Ama ya ne yapayım işte. Kaşınıyorsun da sofraya.
Kaçırıyorum. Ah çok yandım. Çok acı. Biber var ya biber. Zıplattı. Of. Sezgi ya bu acıyı yiyeceksin, tamam mı? Ya bu biberi yiyeceksin. Ya da beni 10 gün boyunca görmeyeceksin.
Bir yerim hayatım ben sensiz olur.
Yemin ederim yalan söylüyor. Hiç işten söylemedin. Vallahi işten söylemedin. Arkadaşlar o zaman ben bunu tırtıklıyorum. Şimdi burada Sezgi'nin de aşerdiği ve benim de gerçekten sevdiğim bir kere denediğim dönerci var. Burayı gömeyim. Hemen dönerimi alıp geliyorum ben. Sezgi Tay. Allah için şuna bir bakar mısın? Kral. Kes bir döner adı mekanımızın. Ve şöyle söyleyeyim. Efendim çekiliriz abim gel. Nasıl ayırayım sana gel.
Çok teşekkür
Gel kurban oldum gel. Aç mısın?
Yok, daha yeni yemek yedim.
İyi, ha iyi. Salimciğim gel kurban oldum.
Teşekkürler.
Eyvallah abi görüşürüz. Kes bir döner mekanımızın adı. Fotoğraf aramızı verdik. Bak şuradaki sana kalmış. Servisteki ben pilavsız istedim bu arada. Ben soğan jalapeno koydurdum. Ama yeşillik var, turşu var, domates var. Hangisinden istiyorsan. Oy. Ne var burada Sezgi? Açık ayran. Ne oldu Fatih Terim mimiklerine girdin? Kardeş çekemiyorsan söyle. Bak bu Ankara'nın kendine has markaları gerçekten çok başarılı.
Ette bir numaraya.
Gerçekten et konusunda Ankara yani Antep'le falan yarışır harbiden ha. Et çok başarılı. Balık nasıl?
Oo.
<laughs> Şöyle yağlı pidemiz. Bak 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 bak. Üf. Üf. Koyduk soğanımızı da. Şöyle birazcık daha soğan. Hayatım soğan yiyorum ama kusura bakmazsın herhalde. Ah. Sen döneri çok seviyorsun.
Ben çekimden sonra iş esnasında konsantrasyonumu bozamam. Kalırsa tabii. <laughs>
Kalır kalır. Bak pide olayı yine burada da var. Burada da fiyat kebapçıyla benzer arkadaşlar. Burası bu servis ve ayran 439 TL. Bu sanırım 380 miydi öyle bir şey, 389 lira. 50 lira da bu. İstanbul'da yediğimiz bu hani butik güzel dönerciler var ya, direkt öyle. Yani Ankara'daki işte AVM'leri sevdiğim yönü hani zincir markalar da var ama kendi markalarına da AVM'ler şey yapıyor. Fırsat tanıyor. Sadece zincirden gitmiyor. Bu çok önemli ve iyi bir detay bence. Ankaralı bugün güzel mekanlar var mı listemizde?
Süper kardeş.
Ha? Ben bir şey söyleyeyim mi? Çok güçlü iki tane yemekle başladım. Ben size onu söyleyeyim. Yani şu an 2'de 2 gidiyorum. Peki bu panoranın olduğu yer neresi? Semt olarak Gazi Osman Paşa mı?
Çankaya yaparız.
Oran.
Evet.
Ne? Yemin ederim senden iyi, Sezgi'den iyi biliyorum. Burada bildiğim kadarıyla milletvekilleri falan oturuyor arkadaşlar. Eski, yeni, kalburüstü insanların falan olduğu bir semt diye biliyorum ben. Yani öyle bir semt. Bu AVM'de fena değil ya. Okey. Zaten dediğim gibi Ankara AVM başkenti. Tamam, şunu da şöyle alıyorum. Şöyle bir gececi tayfa falan için, hepsinin için şöyle bir toplu yapmış şöyle. Ha? Şunu söyleyeyim. Bu videoda bilmediğim yerlerde falan çıkacağı için beğenmeme ihtimalim ne olabilir? Onu söyleyeceğiz zaten. Bunların birçoğunu ben de ilk defa deniyorum. Onu da baştan belirteyim. Ama zincir olduğunu biliyorum. Şey olduğunu biliyorum. Zincir olmadığını biliyorum. Araştırıyoruz, bakıyoruz. Ama lezzet açısından benim için de ilkleri yaşıyorum şu an.
Ay bir de şey zincirse de burada zincirdir yani.
Ha, burada zincirse o ayrı. Ben normal, ben şekerim orada dünya ve Türkiye çapında ondan bahsediyorum.
AVM dışında başka yerde dükkanlar olabilir.
Sezgi Tay. Ah, ağırlık çöktü. O zaman kapatalım. Sevgiciğim de şundan biraz tırtıklasın yesin. Sonra diğer yere doğru geçelim hemen. Bir şey söyleyeceğim. Daha demin koşan arkadan vur diye bağırdıklarım bu iki arkadaş.
<laughs>
Siz niye koşuyordunuz?
Abi seni arkadaşın storiesinden gördük.
Story'den gördüm, oradan koyacağım.
Story'den koşmak istedik.
Adamlar, ben dedim video alayım o zaman bunu söyleyeyim. İyi tamam. Yayınlıyorum ha videoyu.
Harbi tam yayınlayabiliriz zaten.
Tamam tamam yayınla.
Yayınlayabilirim.
Sıkıntı yok.
Olur abi.
Yayın.
Ben söyleyeyim. Aç mısın peki?
Yok abi.
Allah'ım şöyle birer patates ikram edelim. Eti Sezgi ablanız yedi de gel.
Çok teşekkür ederim.
Eti Sezgi ablanız yedi de. Ama ısmarlayabilirim et döner.
Yok yok.
Vallahi açsan.
Vallahi tamam.
Evden mi koştunuz lan?
Benim evim burada zaten. Misafir olan sensin. Ben sana ısmarlayayım bir şey istersen. Ankara'da benim bu arada.
Ya Ankara bebesi böyle bir şey işte.
Bak bak Ankara bebeleri.
Böyle harbiden.
Biz ısmarlayabiliriz abi.
Tamam dur, biz fotoğraf çekilelim arkadaşlar, ben geliyorum. Şimdi de Cepa'dayız. Cepa'da Şençam'la başlangıç yaptık. Şençam köfte ve kokoreç. Burada bir porsiyon kendi köfteleri var. Yani birçok köfte çeşidi var da Şençam köfteyi söyledim ben. Yani neyse o gelsin dedim. Bir tane ondan söyledim. Ama burada da Cepa'da da bir iki tane daha, burada dışında bir iki tane daha buraya ait var. Mesela Hosta var, Hosta'ya gitmeyelim Sezgi. Hosta'ya gittim ben daha önce. Ondan sonra mesela başka bir AVM'de 100 burger vardı. Oraya da gittim ben. Ondan sonra Hosta'ya gittiğim için Hosta'yı yapmayacağım. Bu Şençam'ı deneyeceğim. Ondan sonra şimdi bakacağım bir iki tane daha var. Lan kiloyla et var şeyde AVM'de. Ben ona şaşırdım. Bak şurada kilo et diyor.
Nasıl yakınlaştırılıyor bu?
Ama zaten yakınlaşmaz o. Belki onu tut oraya, kurgucunun belki inisiyatifine göre yakınlaştırabilir. Değil mi kurgucu? Bence yaparsın. Ha bak onun yanında mesela H, M, B, R, G, B, R, G, L, G, L var. Hamburgerin sesli harfleri almış kısım. Onu deneyeceğim mesela. Ya o köfteciden emin değilim. Kilo köfte şimdi Allah için neyse Sezgi vermiş 21 kilo kadın. Anladın mı? 3 köfte yiyince ay çok şiştim Fırat diyor. Ben çok doydum diyor. Ona bir şey yapamayız. Bu arada bayram arefesi biraz spordan uzak, yemeğe yakın olduk. Ama kısmetse bayram bitiminde buna başlayacağız. Ki sen bunu izlediğinde zaten bayram bitmiş olacak. Yani ben spora başlamış olacağım. Onun için boş yaptım. Acayip boş yaptım. 5 numarada seslendiğinde köftemi alacağım, geliyorum ben. Evet, yalnız şu porsiyonun güzelliği, ne diyorsun? SK?
Gayet başarılı.
Gayet iyi değil mi? Fiyat taşı bak burada da Halepone. Ankara'da da bir Halepone kültüre, bir Meksika akımı var Ankara'da. İstanbul'daki şeylere sorduğumda, böyle restorancı arkadaşlarımla konuştuğumda hani böyle maliyet olarak pahalı çünkü çok lezzetli, çok yeniyor. Onun için de biraz gider olarak da fazla olduğu için almıyoruz demişlerdi. Ama
Bunu kim dedi? Pilavcı Yasin dedi.
Yasin lafı da yedin yine. Bir şey söyleyeceğim ama burada da yani bu fiyata yemeyeni döverler. Ben sana söyleyeyim bak, lezzette zerre fikrim yok. Şu an yiyeceğim. Sakatat tadı geliyor.
Vallahi mi?
Kokoreç. Şimdi şunu düşünüyorum. İyi niyetli olmak için. Kokoreççi de burası aynı zamanda. O ızgarada acaba kokoreç de mi pişiriliyor da hani öyle bir durum var. Çünkü buna bağırsak koymazsınız bence yani Şençam. Öyle olduğunu düşünmüyorum. Kokoreçle bunu aynı yerde ısıttıkları için de olabilir belki. Damağımı falan yaktı biraz. Acı da bir köfte. 225 lira fiyatı. Şunun 225 lira. Bence fiyat oldukça iyi. Ha, sen dersen ben kokoreçli köfte severim. Güzel olur. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunu koyalım. Jalapeno koyalım. Salatalık turşusu atalım. Soğan yok. Soğan olaydı.
Yani pişirmeden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Et şey kokmuyor. Hani sezgi kokar ya, etin kendi böyle bir sakatat kokar. Bunda öyle bir şey yok. Sen sallama hayatım, şimdi kameranın aşağı kafa iner. Bunda bence pişirdikleri yerle alakalı bir sıkıntı var. Öyle olduğunu düşünüyorum. Etin çünkü içinde de ya da aldığında da ağır bir kötü koku var dersem yalan olur.
Sen deneyebilir miyim bir de beni çek?
Tabii ki.
Beni çek ama yani.
Çekim mi sana?
Boş boş olamaz. Hayır, neden beni çek dedim, ben huyluyum ya bu konuda.
Evet. Patates yedin ama.
Anlayacak mıyım diye. Kötü değil Fırat köfte.
Ben kötü demedim ki, kokoreç kokusu var dedim.
Bu gerçekten iyiymiş. <laughs> Vallahi.
Gelmedi mi sana kokoreç kokusu? Vallahi mı? Belki de
Izgara kokuyor yani, yanık. Bir de şey ya, ızgara sürekli üst üste pişirince olur.
benim belki o yediğimde, benim o yediğimde yani kokoreçle beraber taşınmış olabilir, bir şey olabilir. Yani etin kendinde yok dedim ya koku. Kötü değil.
Güzelmiş.
Devam et hayatım.
Yok.
Gayet iyi gidiyorum.
Tokum ya. Tokum. Döner de yedik.
Tokum dedin. Etin dışta yok.
Yok Fırat'cığım, şey ızgara kokuyor.
İşte yok.
Yok vallahi güzel.
225 lira okey diyorsun yani.
Net. Bak hele o fiyata.
Mesela bu yediğimde benim de yok.
Yok vallahi.
Bu yediğimde yok.
Sen çok hayal kırıklığıyla yedin de ben o yüzden yapmak istedim.
Evet. Benim bu yediğimde de yok. O ikisinde vardı. İyi, sevindim. Çünkü fiyat çok iyi, sunum çok iyi. Yani ben dedim ya belki o iki yediğim donuk karşısında karışık geldi beraber ya da işte ızgarada falan öyle pişti. Yoksa çünkü etin kendisinde de şey kokusu yok yani. Kokladığınızda böyle mikrofonu kokuyor. Kötü bir koku yok. O zaman hemen buradaki diğer butik olan mekanlara doğru ilerleyelim. Şimdi bir de pizza gördüm burada. İtalyan The Pizza diye bir yer. Burası da bir bahçeli evler mi dedi. Orada var, ondan sonra burada var dedi. Dedim Ankara'da ise sıkıntı yok dedi, Ankara'da. Şey sordum, en çok tercih edilen falan bacon'lı falan söyledi işte, dana bacon, işte fümetli. Ama dedi karışığı daha çok tercih ediyorlar hani insanlar. Ben de bir tane karışık söyleyeyim o zaman. Dedim ki ufak boy. Abi dedi biz seni tanıyoruz. Ufak boy yetecek mi? Dedim çok biliyorsun. Çok biliyorsun dedim. Dedim kardeş dördüncü mekansın. Onun için ha tamam abi o zaman pardon falan dedi. Hadsizlik ettim dedi. Dedim önemli değil. Bir daha olmasın abi dedim böyle şeyler. Dikkat et dedim yani. Adamı tanıyorsun tanımıyorsun. Neyse boş yapmayayım, ben geliyorum şimdi pizzam gelince. Pizzamız geldi. Biraz uzun sürdü. Ondan sonra bu arada ben küçük boy istedim. Bu pizza ketçap mayonezle yenir bu arada. Hani İtalyan İtalyan deyince şey değil. Kendisi de ketçap mayonez de veriyor zaten. Sufle ikram ettiler. Şöyle söyleyeyim. Sufleyi ikram etmek için beklettiklerinde pizza hemen olmuş. Pizza onun için biraz soğuk. Yani ılık. Bence pizza daha sıcakmış. Ama şunu yetiştireceğim diye bence pizzayı geciktirdiler ve biraz daha soğumuş pizza. Ama teşekkür ederim. Yani ben sebebini buna yoruyorum. Senin buna ketçap mayonez sıktın mı hiç? Bu direkt ketçap ve mayonezle akan pizza. Şuna şöyle...
Tung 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 tung. Tamam. Kanka ben bunu büker dürüm halinde yerim bu arada da. Şey yapmadım şu an. Hayvanlık yapmayayım dedim. İşin aslı isimden falan dolayı ben biraz daha böyle şey değil de Amerikan vari değil de biraz daha farklı pizza bekledim. Yani klasik bir yani sürekli yediğimiz pizza çeşidi gibi geldi. Bilseydim ya. Yok yerdim de. Al verim sezon.
Sonra.
Sonra değil şimdi. Yer ısır.
Ben yok yemem öyle abi.
Yemen mi? Bu işte bu. Sezgi bu arada uyuyorsun, bilgin olsun. Şu an böyle böylesin.
Hayır. Çekim yapıyorum. Tık demiş.
O zaman bir tatlıya bakak. Bak tatlı yanıyor. Tatlı yanıyor. Pudra şekeri de olaydı. Sufle pizzadan daha iyi. Net. Sufle çok güzel. Çok beğendim. Bak bu sıcacık.
Yumurta tadı var mı?
Ha?
Yumurta tadı.
Tereyağı tadı var. Al vereyim bak. Damak gitti. Nasıl? Sevgi sen iyi beni beğenip evlendin ha. Valla. Sufle bence okey. Okey.
Tamam bana da kalsın.
Burun kıvırdın daha demin. Pizza da dediğim gibi kötü değil ama her yerde yediğimiz klasik pizza türü. Ondan dolayı yani şey yapalım. 255 lira bunun fiyatı var. Yine bir doğrulayayım kardeşim. Aynen. 255 TL bu küçük boy pizzanın fiyatı arkadaşlar. O zaman biz tam gaz devam ediyoruz. Geldi mi? Yönetmen gibi yönetmen dedi ki mikrofonunuz kapalı Fırat Bey dedi. Fırat Bey dedi mikrofonu unutmuşsun aşkım dedi. Nereye geldik? Hamburgerin sesli harfleri çıkartılmış yerine. H, M, B, R, G, R'ye geldik. İçecek sınırsızmış. Dediler ki oradan alın Fırat Bey, istediğinizi koyun. Cihaz çok değişik bu arada. Şey beklemeyin. Hani hepsi dizili bastırıp alıyorsun ya, öyle değil. Elektronik koyuyorsun. İçeceğin içeceği seçiyorsun. Ona tıklıyorsun. Basılı tutuyorsun dokunmatik ekrana, öyle veriyor. Enteresan. Çekerim.
O 500 yıldır var galiba.
Hayır ama normal bardağı dayayıp elinle aldığın sistem var. Nerede gördün? Allah için cihazı orada görsen el yıkama makinesi zannedersin.
Bir kere Ikea'nın bile artık şey değil yani. Bardak yıkamalı değil Ikea'nın.
Ne değil? Hayır, bardağı böyle bastırıp almıyor musun onda? Ya nasıl alıyorsun?
Düğmeye basıyor.
İçeceği yuvarlak dokunmatik ekrandan mı seçiyorsun? Arkadaşlar şu an <laughs> siz bekleyin bir saniye, burada bir aile katliamı var. Şimdi burada kendi evden mi kaçıyorsun aşkım?
Şunu yana koyalım.
Hayırdır? Bu ne? Kendi hamburgerleri var. Direkt marka. Ondan söyledim. Ve ekmeği esmer ekmek söyledim. Denemek istiyorum dedim.
Biraz hata etmiş de olabilirim. Hani normal hamburger ekmeğiyle kıyaslama daha iyi olurdu ama esmer ekmeği aşırı merak ettim. Üstünde böyle bir ayçiçeği falan filan bir şeyler vardı. Onlar merak ettim yani.
Soslar da sınırsız.
Öyle mi? Ortağısın herhalde. He? Evet, bu arada oradan da istediğin gibi sos alıyorum, bastırıyor, onu da alırız. Abi şekerli içecek içmiyorum bayağıdır. Şimdi aldım bir tane böyle bir sevdiğim bir gazoz markası var. İsmini vermeyeyim. O bilindik olan değil, az bilindik olan. Çok şekerli geldi. O zaman hamburgerim gelince, şu ötünce, şundan verdi işte. Bu ötünce geliyorum. Evet, ikram sağ olsun. Şef arkadaşım tanımış bir mozzarella stick ikram etti. Bu arada soslar da şurada dizili. Onu da sınırsız istediğinizden alabiliyorsunuz. Tartar sos ve şu özel sos.
Artık.
Evet, tartar.
Tarz tarz gibi bir şey söyle.
Yo yo tartar.
Ha.
Sos ve özel sos kendilerine ait. Ben bir de köz biber aldım. Şöyle de bu kendileri ekmeği bak. Bu da esmer ekmek.
Ay çekemedim.
Göründü mü? Et çok güzel. Akar ha. Akar akar.
Hayatımın yağ damlıyor, pantolondan falan çıkmaz sonra.
Sezgi de pantolonun derdinde yağ damlıyor.
Bana da laf buluyorsun sonra.
Evet. Kaç beyaz tişörtüm gitmiştir Sezgi'ye?
Oo.
Bir sürü ha. Klasik bir Amerikan hamburger. Mantar var, soğan var. Pişmiş karamelize. Turşu, domates ve marul. Ve böyle şu hariç 390 lira sınırsız içecekle beraber 390 TL arkadaşlar. Bence hamburgerin büyüklüğü falan da güzel. Ne diyorsun Kirven?
Bayağı büyük.
Değil mi? Lezzeti de çok iyi. Lezzeti de hoşuma gitti. Soslar güzel. Yani sanki böyle AVM'de değil de böyle dışarıda güzel bir semtte falan hamburger yiyormuşsun hissi var. Bu arada yediğim birçok yerde böyle. Ürünler gerçekten iyi. Ankara ayrı ya benim için. Askerliğimi burada yaptım. Buraya Dünya Tiyatrolar Günü'nde değil de pardon Dünya Tiyatro Festivalleri oluyordu burada. Onun için kış aylarında geliyordum böyle her yıl. Oynamaya ve işte asistanlık hem de oyunculuk yapmıştım. O bir dönem geldiğimde ısınamadım. Kış ayında geliyoruz. Akşam işimiz geç bitiyor. Dışarıya çıkalım hani bir şeyler yapalım falan diyoruz. Her yer kapalı. Ya böyle bir kasvet var şehirde. Hiç ısınamadım. Arkadaş sonra gittik. Ankaralı kız aldık bir tane.
Benden sonra sevdim.
Sonra Sezgi baktık Ankaralı. Yazın gelmeye başlayınca Sezgi'den dolayı biraz daha sevdim. Sonra zaten askerliği de burada yaptık. Sezgilerin evinin salonundaydı. Birliğim sizin o kaç dakikaydı Sezgi? Usta?
5-6 dakika.
Usta birliğim 5-6 dakikaydı armoni mızıkası değil mi?
Komutanım dedim. Buyur oğlum dedi. Kayınvalidem geldi dedim. Çıkabilir miyim dedim. Tamam oğlum dedi, git dedi. Dedim ne kadar durayım dedim komutanım. Oğlum dedi, insan dedi kaynanasıyla ne konuşur işte 5 dakika otur. 5-10 dakika otur gel dedi. Gerçekten de öyleydi yani. Böyle geliyordu 5 dakika içerisinde. Tavuk dönerim, su böreğim.
Ya annemle sohbeti muhabbeti yok ki. Kaç 5 dakika.
Kardeş ben annenle daha iyi anlaşıyorum. Ben hala öyle Sezgin, biliyorsun. Nevin anneyle ben daha iyi anlaşıyorum senden yani. Benim sıkıntım seninle kral. Peçete almayı unutmuşum. Neyse alırım. Ben bu arada fiyat performans olarak gayet beğendim. Ellerine sağlık. Gayet de güzel. Sos olayları falan güzel. Gerçekten bu tartar sos fena değil. Yoğurtlu böyle dereotlu ki dereotunu fazla sevmem. Şu köz patlıcana baktım mı? Ama hatırlamıyorum. Okey. Ama benim gibi ilk defa yiyecekseniz şey yiyin ya. Normal ekmek değil. Bu ekmek kötü değil bu arada da. Farklı bir deneyim. Normal ekmekle yediğinizde bence hamburgerin tadını iyi alacaksınız. Burada çekirdek mekirdek devreye falan giriyor. Tatlar karışıyor biraz. Ama eti falan çok güzel. Onu beğendim. O zaman bitti mi? Evet, bir videonun daha sonuna geldim. Kardeşlerim bugün Ankara'daki bulunan AVM'lere gittik. Tabii bir iki tanesine gittim. Ve kendi zincir, zincir olmayan markalara gittim. Şunu söyleyeyim, hepsi fiyat performans ürünüydü. Ama mesela benim favorim ne derseniz favorilerim kebapçı dönerci özellikle lezzet ve fiyat açısından bence çok iyiydi. Ya mesela şalgamın tadı ayrı güzeldi kebapçıda. Servis, sunum, yani Ankara'ya göre çok güzel bir kebaptı. Döner zaten Ankara'nın bu kendine ait bir et döner tarzı var. O da çok iyiydi. Köfte de dediğim gibi bir sıkıntı vardı ama mesela sonra diğer yediklerimizde o tat yoktu. Köfte de yoksa fiyata bakınca bayağı iyiydi. Yani şöyle söyleyeyim, hamburger de köfte de bayağı iyi ama benim ilk iki çektiğim yer gerçekten de ilk ikime girer arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.